Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun süredir video çekmiyorduk. Ve bugün video çekiyoruz. Bakın burada neler var. Acaba bu toz ne? Bir düşünelim, bir düşünelim. Neyse, ben sizi bekletmeyeyim. Bu toz tabii ki de kına. Burada da bir suyumuz var. Hadi bakalım o zaman yapmaya başlayalım. Aslında kınaları daha çok düğünlerde kullanıyoruz. Ama ben elime kınayı çok sevdiğim için elime kına yakmak istedim. Bence çok güzel olacak. Rengi de çok güzel. Hem de mikropları da öldürüyor. Evet, şimdi kınamızı sulandırmaya başlayalım. Çok az su döküp başlayacağız. Yeter. Karıştıralım. Ay, yeter. Karıştıralım. Olmaya başladı. Rengi koyulaşıyor. Bakın. Biraz daha su dökelim. Hepsini dökeceğim. Dökmeyeceğim. Çok güzel oldu bence. Evet arkadaşlar, kınamız olmaya başlıyor. Kıvamı oldu. Karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kokusu şimdiden burnuma geliyor arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Ben bu kokuyu çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet, kınamız hazır. Şimdi elimize kına yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben bu kısımda annemden yardım isteyeceğim. Neden? Çünkü ben yapamıyorum bu kısmı arkadaşlar. Evet, annemden yardım isteyeceğim. Elimi açıyorum arkadaşlar. Ben elime tamamen yapmasını isteyeceğim annemden. Bu arada yapıyoruz şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Avucumuzun içine biraz koyalım.
Anne çok oldu galiba.
Yok anneciğim, sabah kuruyacak. Aç iyice avucunu. Şimdi hem çekmesi hem yapması, bakması biraz zor gibi ama. Şimdi tamamen mi istiyorsun?
Gıdıklanıyorum. Evet.
Parmaklarını istiyor musun?
Evet.
Eskiden kına düğünlerde, kına gecelerinde daha çok olurdu.
Ama şimdi benim kızım istiyor. Dur dekorlu yapalım o zaman. Şöyle koyalım. Büşra uyumamış olsaydı ona da yapardık. Bu arada Büşra ile Kaan uyuyor. Biz de rahat rahat fırsattan istifade videomuzu çekelim dedik. Tırnaklarını istiyor musun?
Hı hı.
Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra streçle elini saracağız. Parmağını biraz şöyle çek anneciğim. Sonra streç sarıyoruz ki sağa sola hani yatarken dağılmasın. Yine biz yarım saat bir saat bekletiriz, belki sabah beklemeyiz. Ha, kına ne kadar çok beklerse o kadar güzel tutar diyorlar ama bilemiyoruz, şimdi göreceğiz. Avucunu yumruk yap bakalım avucunu. Parmaklarına da yapacağım şimdi. Tırnaklarını da yapacağım. Bizim kınamız çok oldu. Çünkü biz sabah Büşra'ya da yapacağız aynı işlemi. Çünkü Büşra <laughs> Yağmur ne yaparsa onu da istediği için onsuz olmuyor. Bir nevi doğal oje gibi bir şey. Bunu yaşlılar olsun, hani saçları beyazlayanlar, boya kullanmak istemeyenler kına olarak, saç boyası olarak kına kullanıyorlar. Çok faydalı olduğunu düşünüyorlar, söylüyorlar. Sen elini bük anneciğim, o komple yumruk yap. Heh, tamam. Bu kısım oldu. Şimdi bu elin, çok heyecanlısın Yağmurcuğum.
Girelim. <laughs> Tıklandım anne.
Yağmur küçüklüğünden beri bir kına aşkı var. Biz ne zamandı? 1,5-2 yaşındaydı herhalde. Düğüne gitmiştik. Orada kınalı birini gördü. O günden beri istiyor. Kokusunu da çok seviyor zaten. Bazıları kınanın kokusunu sevmez ama faydalı olduğunu söylüyorlar. Yani eskiler yapıyorsa faydalıdır zaten. Vardır bir bildikleri. Sırf Yağmur istiyor diye kına aldık. Düğünlerden sürekli kınalar alıyorduk ama bir türlü istediğimiz rengi bulamadık arkadaşlar. Bu seferki biraz fazla oldu ama olsun. Avucunu yumruk yaptığında bu iyice sıktığında değişecek. Tırnaklarını yapalım annem. Sık avucunu. Heh.
Öbür elimi yaptı bu arada arkadaşlar.
Avucunu yumruk yaparsa ben de daha güzel görürüm. Koyarım. Elimi batırmak istemiyorum çünkü. Yumruk yap sen ellerini. İyice sık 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 sıkıca.
Evet, hem çekmesi hem şey yapması zor. Biz şimdi elini bir alüminyum fol streçle saralım. Bakın baş parmağını göster. Tırnağın oldu mu? Bak burası kaymış. Biz büyük bir ihtimal sabah bekleyemeyeceğiz arkadaşlar. Bunu <laughs> yarım saat sonra çıkarırız. O zaman da son halini çekmiş oluruz.
Anne hayır, sabah.
Sabaha kadar mı bekleyelim?
Tamam.
Tamam. Son halini gösteririz. Şimdi elimizi saralım. Alüminyum streçle.
Evet arkadaşlar, annem streçle sardı, böyle oldu elim.
Evet, Yağmur'un ellerini streçledik. Üzerine peçete koyduk ki fazla kınayı biraz emsin diye. Streçle sardım. Hani sağa sola bulaşmasın nihayetinde kına. Biz bunu biraz bekleteceğiz.
<laughs>
<laughs> Yağmur çok mutlu. Diyorum ya, bu kına aşkı Yağmur'da farklı bir şey. Çok seviyor. Bakalım biraz bekleyelim. Sonra en son sonucu da paylaşırız. Kınamızın kalanını da streçledik kurumasın diye kaldırıyoruz. Sabah da diğer kardeşimize yapacağız. Bakalım, merakla bekliyoruz. Biz biraz bekleyelim. Tekrar sonucu sizle paylaşacağız. Turuncu turuncu çıkacak eminim. Görüşmek üzere. Hadi bakalım bekleyelim. Kınamız da güzelce tutsun.
Evet arkadaşlar, kınamızı yaktık. Bu arada arkadaşlar şuraya da birazcık kına sıçradı. Şimdi kınamı gösteriyorum. Tatan. Ellerim kıpkırmızı oldu.
Evet.
Tırnaklarıma bakın arkadaşlar. Yani şuraları da sıçradı arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel. Arkadaşlar bir dahakine ben desenli yapmayı düşünüyorum. Ama bu da çok güzel bence. Arkadaşlar bu zamanla solacak ama bence bu rengini ben çok sevdim. Bence çok güzel oldu. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.